Arkadaşlar dağ kekiği topluyoruz. Şimdi yeni çiçek açmışlar. Çok tazeler daha. Şöyle göstereyim. Ee, biraz tilki kuyruğu yani ada çayı, biraz kekik, biraz da mis çiçeği toplamaya geldik. Hem yürüyüş yapıyoruz, hem tırmanıyoruz, hem de biraz e, doğal ürünler toplamaya çalışıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle göstereyim. Tam çiçek açmışlar. Şuraları, yaprakları falan da yemeklere falan atılabiliyor. Çaya atılabiliyor. Mükemmel kokuyor. Şu bölge gördüğünüz alan komple kekik, mis çiçeği dolu. Yukarıdaki kayalıklar da ee, ada çayları var. Rakım yaklaşık iki bin dört yüzler burası. iki bin dört yüz rakımında falanız. Aşağılarda pek yok. Şu ortamın kokusunu size anlatamam. Yani ee, parfüm, her yerden parfüm kokusu geliyor. Oh, mis gibi. Özellikle şu mis çiçeğinin kokusu. Bunlardan da epey topladık. Biraz daha yapraklarını tam açmamış. Ee, altın çiçek diye de geçiyor. İnternette falan bakarsanız öyle altın çiçek olarak görebilirsiniz. Mükemmel kokuyor. Akşamları özellikle güzel kokar. Bunun yaprakları bir sene boyunca hareket ettirmeyin. Asın bir kenara. Bir sene boyunca aynı rengini koruyacaktır. Ee, dökülür sadece hareket ederse ama rengini kaybetmez. Kokusu da ince ince sürekli güzel koku olur. Yani şu görmüş olduğunuz alan komple, şöyle geniş açı gösterebilirsin. Şu kayalarda ada çayları, düzlüklerde kekik ve mis çiçekleriyle dolu. Daha bilmediğimiz bir sürü çiçek var. Umarım bir gün siz de gerilir, görürsünüz. Ben toplamaya devam ediyorum burada. Arkadaşlar ada çayı demiştik. Kekik topladık. Şimdi ada çayında sıra. Çok zor bulunuyor ve yani kayaların diplerinde oluyor genelde. İrtifa olarak bayağı yukarıdayız. Şöyle bitkisini de göstereyim ben size. Bitkisi bu. İnanılmaz bir çayı var. Günde mutlaka bir defa içmeye çalışıyorum.
Şimdi ada çayımız oldu, kekiğimiz oldu. Ee, mis çiçeği topladık. Geldiğimize değdi. Bayağı bir yürüdük. Şu karşıda gördüğünüz yer Seben Gölü. Şunlar da ganimetimiz. Doğadaki çay çok sağlıklı derler. Bence sağlıklı olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi seni buralara kadar getiriyor olması. Aktardan alıp içmek ne kadar sağlıklıdır bilmiyorum. Ama buralara gelip bu havayı koklayıp bu kadar yorulup emek harcamak daha faydalı. Şöyle. Tamamdır. Şimdi biraz daha toplayıp akşam saat altı oldu. sekize kadar inmiş olmamız lazım. Görüşmek üzere.